Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz ama bir türlü değiştiremiyorsunuz. Defalarca karar verdiniz. Daha iyi bir yaşamın olsun diye, kariyerinde daha iyi şeyler yaşamak için birçok kararınızın arkasında duramadınız ve sanki görünmeyen bir güç sizi geriye doğru attı. İşte o görünmeyen güç aslına bakıldığında bilinçaltınız. Ne demek istiyorum? Bilinç ve bilinçaltı kavramlarını bugüne kadar birçok psikolog, yazar aslında anlatmıştır. Ben size biraz da kendi yaşamımdan örneklerle bunu anlatmaya çalışacağım. Bilinç, şu an bu videoyu izlediğinizde algıladığınız bilginin beyninize gelme durumu. Bilinçaltı ise ses tonumla alakalı olabilir ya da bu bilgiyi daha önce bir yerde duymuş olabilirsiniz. Onunla onu eşleştirmek için hissettiğiniz duygu. Eğer buraya kadar izlediyseniz şimdi biraz daha derine ineceğiz. Bilinçaltını ve bilinci bir bilgisayara benzetiyor olacağım. Bilgisayarın donanımsal tarafı bilinci, yazılımsal tarafı ise bilinçaltını temsil ettiğini düşünürsek, eğer yazılımsal tarafta sıkıntı varsa bilinç yani donanımsal taraf istediğiniz kadar iyi olsun hiçbir şekilde çalışmayacaktır. İşte hayatımızda bu şekilde. Bazı kararlar alıyoruz ama bilinçaltımızdaki negatif kodlar bizim aldığımız kararların önüne geçiyor. Çünkü insan davranışlarının %95'i bilinçaltıyla kontrol ediliyor. Şimdi o zaman peki nasıl değiştireceğim ve zihnimi nasıl tekrar bilinçle birlikte bilinçli bir bilgi ışığında devam ettiriyor olacağım? İşte burada bundan bahsediyor olacağım. Öncelikle şunu söylemeliyim. Hepimiz aslına bakıldığında ilk 7 yaşına kadar bilgilerimizi bilinçaltına alarak bir hayat yaşıyoruz. İlk 7 yıl hayatımızdaki tüm bilgiler bilinçaltına sünger gibi emiliyor. Bunların içerisine korkular, stres, kaygı gibi aslında duygular eşleşiyor. Örnek vermek gerekirse köpek mesela. Köpekten çocukken çok korktunuz. Yetişkinliğinizde köpekten korkulmaması gerektiğini biliyorsunuz. Ama çocukluğunuzdaki köpek eşittir tehlike durumu dolayısıyla elleriniz terlemeye başlıyor, kalp atışlarınız hızlanıyor ve bir köpekle asla bir odada kalamıyorsunuz. Şimdi bilinçli tarafınız korkmamasını söylese de bilinçaltı tarafınız sizin orada tehlikede olduğunu düşünerek korku sinyalini veriyor. Şimdi bunu her duygu için karşılaştırabiliriz. Siz mutlu olmak istiyorum diyorsunuz, başarılı olmak istiyorum diyorsunuz ama belki bir öğretmeniniz size bunda başarılı olamazsın demiştir ve o başarı sizin için başka bir duyguyla eşleşmiş ve sizi beyniniz korumaya alabilme adına oradan uzaklaştırmıştır.
Bilinçteki bilgi eğer bilinçaltındaki bilgiyle eşleşiyorsa hareket edebiliyoruz. Ama bilinç, siz mutlu olmak istiyorum dediniz, altta kodlarınız var. Mutlu olamazsın, başarılı olamazsın, sen aslında hiçbir şekilde hiçbir şeyi hak etmiyorsun gibi kodlarla %95'inin davranışlarımızı kontrol ettiğini düşünecek olursak bilinçaltımız burada galip geliyor. O zaman yapacağımız şey şu. Nasıl ki bilinçaltı tekrarlanan davranışlarla sizin bilinçli bilginizi sabote ediyorsa, şimdi bilinçli beyniniz bilinçaltını sabote etsin. Yani ben başarılıyımı bilinçaltına öyle bir versin ki bilinçaltının sesi çıkmasın, konuşmasın bilinçaltı. Bilinçaltının konuşmamasını sağlayan yöntemlerden bir diğeri de hayal etmek, imgelemek. Eğer imgelerseniz, hayal ederseniz başarının yarısı eder diye birçok cümle var. Birçok cümle kurabilirim bu konuyla alakalı. Ama imgeleme çalışmaları göstermiş ki insan bir şeyi istediğinde ve onu görselleştirdiğinde hayatına çekiyor. Hayal etmek başarmanın yarısı. O yüzden dediğiniz, istediğiniz her şeyde önce sabahları olumlamalarla, telkinlerle hayata başlayıp sonra istediğiniz olayı, durumu hayal ederek hayatınıza çekmeyi başarıyor olacaksınız. Bilinciniz, bilinçli beyniniz, bilinçsiz bilinçaltı beyninize hükmedecek. Gel gelelim diğer bir yönteme, yazma pratiği. Yazma pratiğinde de kaslarımız bu yazıyla birlikte çalıştığı için hem beyin kasımız hem de el kasımızla birlikte iki kat işlev görüyor ve bilinçaltına daha güçlü sinyaller veriyor ve sizin aynı dili konuşmanızı sağlıyor. O yüzden yazma pratiği yaptığımızda da bilinçaltı aslında sizin bilinçli beyninizden gelen bilgileri doğru şekilde süzüyor. Evet, bilinç ve bilinçaltı durumundaki birbiriyle çatışan bu iki kavramı açıklamaya çalıştım. Öncelikle birçok konuyla alakalı birçok şey söylenebilir ama bunlar benim kendi uyguladığım yöntemler. Sizlere de ufak ipucu olsun diye paylaşmak istedim. Ben Özgen Kaya, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.